Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Bariyer Dibi'ne hoş geldiniz. 15 Mayıs Pazartesi günü yapılacak, düzeltiyorum. Pazartesi günü yapılacak Şanlıurfa koşularını değerlendirmek üzere karşınızdayız. 9 koşulu bir program var bizi bekleyen. Biz de epeydir beklediğimiz Sait karşımızda. Sait'cim hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk abim. Allah'a şükür, sizleri sormalı.
Seni gördük, daha iyi olduk. <laughs> Vallahi inşallah tahminlerde iyi olacağız yarın.
Baya, bayağı oldu. Herhalde, herhalde son yarışımda doping çıktı, o yüzden <laughs> bir aydır sahalarda yok.
Peki kısa bir aradan sonra tekrardan sahalara döneceksin. Şansın bol olsun. İnşallah yarışsever dostlarımıza da katkı sağlarsın diyerekten 9 koşu programının değerlendirmelerine başlayacağız. İlave edeceğim bir şey yoksa hatırlatmalarımı yapacağım.
Edebilirsin abi.
Bu yayın ardından bomba, sprint ve tevzi seviyesi katıl üyelerine özel yapacağımız Bursa programında sevgili uzman Erkan'la birlikte benim tahminlerimi görebileceksiniz. Vakti olan dostları bu yayına da bekliyorum. Yalnız bomba, sprint ve tevzi seviyesinden katıl üyesi olmanız gerekecek. Onunla ilgili de ufak bir videomuz var. Onu paylaşayım. Ben de çayımı karıştırayım.
Bariyer Dibi katıl üyeliği şimdi çok ayrıcalıklı. Hemen bomba, sprint veya tevzi seviye katıl üyesi ol, ayrıcalıkları kaçırma. Bomba seviye. Üyeliğiniz süresi boyunca tüm üyelere özel yayınları izleme fırsatı. Üstelik artık reklamsız. Ayrıca her gün Eşref Saati'nin tüm tahminlerine ulaşma imkanı. Sprint ve tevzi seviye. Bomba seviye ayrıcalıklarına sahip olmakla beraber yayına katılan konukların yayında aktardıkları şablonlara yazılı olarak ulaşma imkanı. Yayınları izlemeye vaktiniz yok mu? İşte sprint veya tevzi seviye tam da size göre. Hemen kanalımızın ana sayfasında bulunan katıl butonuna tıklayın ve bomba, sprint veya tevzi seviye üye olarak vakit kaybetmeden ayrıcalıklardan faydalanmaya başlayın.
Evet, Cemile'ye de teşekkürler. Güzel bir video hazırlamış. Görüntüm nasıl, güzel mi?
Çok iyi abi.
Güzel. İstanbul'a geldik. Artık <laughs> internet sorunu yaşamayacağız. Buradan dostlarıma da söyleyeyim. Ve Sait'in de diğer günlerdeki altılı ganyan şablonlarına sevgili dostlar. Evet. Sait sen epeydir yoksun ya.
Bayağı oldu abi.
Bak burada şey yazmıyor. Sitenin adı yazmıyor. Hemen onu bir dakika. Ben o sırada şunu hatırlatayım. Bu yayın öncesinde sevgili Doğaç'la birlikte Uğurlu Yorum'du değil mi? .com.
Şöyle kaydet abi. İstanbul programını Doğaç değerlendirdi bu yayın öncesinde. O yayını tekrarını izlemek isteyen dostlarımız da yine YouTube kanalımızın videolar bölümünden tekrarını izleyebilirler. İzlerken de beğeni yapmayı unutmuyoruz. Unuttuysanız mutlaka beğeninizi yapın dostlar. Ve hala abone değilseniz de abone olarak desteklerinizi bekliyoruz. Bu yayın özelinde de beğenileri lütfen yapalım diyeceğim. Urfa programına geçmeden önce Sait'in diğer günlerdeki altılı ganyan şablonlarını uğurluyorum.com sitesinden ulaşabileceğinizi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Yine Uğur'un da tahminlerini görmek açısından iki tane ekürünün tahminlerini her gün uğurluyorum.com sitesinden görebilirsiniz. Gayet de başarılı gidiyorlar. İnşallah Allah yollarını taş koymasın diyeyim. <clears throat> Maşallah diyeyim.
Amin abi.
Yine genel olarak ücretsiz üyelik yapıp <clears throat> ücretsiz bahis oyunlarını da görebilirsiniz. Her hafta bir tane tahmincinin her hafta bir tane tahminci misafir olarak geliyor. Onun tahminlerini görebileceğiniz uğurluyorum.com'un VIP olarak giriş yapmanız gerekecek. Bunu da hatırlattıktan sonra Twitter'dan da Sait'i by Sait 7 yazarak ya da 7 mavi yazarak ulaşıp bilgi alabilirsiniz mesaj yoluyla diyorum. Ve hemen koşu programını ekrana getirip kollarımızı sıvıyoruz dostlar. Bakalım yarın Urfa bizi neler bekliyor. Güzel bir program var. Hadi bol şanslar. Birinci koşumuz bir maiden mücadele, dişilere ait 3 yaş Araplar sahneye çıkacak. 1200 metre kum pistte. Bakalım nasıl bir değerlendirme gelecek sevgili Sait'ten.
Abim bildiğin üzere birim fiyatlar 16 kuruş sanırım.
Doğru. Birim fiyatları da zam geldi. Doğru.
Onun için biraz şablonu şişirmemeye özen gösterdim. Burada zaten bariz olarak öne çıkan bir isim var ama benim bankom her iki altılıda da ipotek ettiğim bir isim olduğu için buradaki ismi alternatif banko önereceğim. O isim 11 numaralı Öznilay olacak. Bu safkan son yarışında bariyer dibinden çok güçlü sprint atan Dövize son 50'de mağlup olmuştu. İki yarıştır zaten Tayland'dan beri Yusuf Cengiz'in yakından ilgilendiği bir isim. Aksilik yaşamadığı takdirde bu isim yarın muhtemelen liderliği alacaktır. Kendisine herhangi bir ayak bağı olacak bir isim yoksa eğer çıkıp beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir. Benim alternatif bankomdur. Ama sonuç olarak bir maiden yarış. Ben maiden yarışlarda banko tercih etmek istemiyorum diyenler olur. Haksız bulmam. O zaman da iki ciddi rakibi var bu ismin. Birincisi 12 numaralı Prenses Dilara olur. Bu safkan ilk yarışında çok güçlü sprint atıp gelip ikinci olmuştu. Son yarışında ise beklenenin altında koştu. İki yarışında da Ferit'i üstünde gördük. Bugün Mahmut Ünlü ile start alacak. Olur da Öznilay'ın temposu düşerse, Prenses Dilara da doğru yerde yürürse sonlardaki ataklarıyla kendisine şans yaratabilir. Son olarak da 8 numaralı Gülperican diyeceğim. Bu safkanın, bu tayın pedirgisi kuma çok yatkın. Özellikle kaba kuma. Anneden kardeşlerine baktığımızda Kopkatlar, Yaramaz Salih, İlkayoğlu gibi isimler doğuda başarı elde etmiş isimlerin anneden kardeşi.
Muhtemelen liderliği alır diye düşünüyorum. Alamazsa da ilk yarış azizli bir koşu görmesini istedim bu ismin. Ama pedigrisinden dolayı şans vereceğim bir isim olacak. Özetle abim burası bende 11 alternatif banko, rakip noktasında 12 ve 8 olacak.
Peki. <clears throat> 11 numaralı Öznilay Alternatif Banko geldi sevgili dostlar. 11 numaralı Öznilay Alternatif Banko olarak gelmiş oldu. Maiden yarışı banko yazmak istemeyen dostlarımıza da 12 numaralı Prenses Dilara ve 8 numaralı Gülperican iki isim aktarmış olduk. Doğru mudur?
Doğrudur abi.
Peki o zaman geçelim ikinci koşuya. Şartlı 4 mücadele yamak 1 statüsünde 4 ve yukarı Araplar sahneye çıkıyor. 2000 metre kum pistte ve 9 isim arasında bakalım buradan nasıl değerlendirme gelecek.
Zor bir yarış abim burası. Yarışın süratli başlaması muhtemel. Çünkü Bozkara, Boztepe Bey, Koşan Aslan bunlar ön tarafı isteyen isimler. Muhtemelen liderlik Koşan Aslan belirleyecektir ki Koşan Aslan da son yarışında deyim yerinde ise yarış içerisinde biçtiler. O gün kendi yarışını yapamadı haliyle temposunu kuramadığı için. Yarın stili bir rakibi Bozkara görünüyor ama Bozkara sprint atabilen bir isim olduğu için Koşan Aslan diretirse onun hemen arkasına yaslanacağını düşünüyorum Koşan bir numaralı Bozkara'nın. Ama bu iki isim dışında benim öncelikle şans vereceğim isim 8 numaralı Süpermen olacak. Son yarışını anlam verince aynen Süpermen.
İlk sıradan 8 mi? Peki tamam, devam et.
Son yarışında ben çok iyi bir yarış bekliyordum kendisinden ama beklentimin altında kaldı. Yarın bu gidişat avantajını iyi kullanırsa Süpermen'den ben çok etkili bir yarış bekliyorum. Benim favorim. En ciddi rakibi starttan düzgün çıkarsa 5 numaralı Kocaoğlu olur. Umut Demir de son zamanlarda formda bir apranti. Starttan çıktığı takdirde Kocaoğlu da gidişat avantajına sahip olduğu için mutlaka kendisine şans yaratacaktır. Üçüncü sıradan 1 numaralı Bozkara diyeceğim. Stili rakibi Koşan Aslan'ı fazla kaçırmamaya çalışacaktır. Koşan Aslan'ın temposunun düştüğü yerde Bozkara devreye girip arka grubu uyutabilir. Olur da yarın liderliğe de çıkabilir Bozkara. Kapalı kutu bu iki isimden kim numara çıkar? Ben fikrimce Koşan Aslan çıkar diye düşünüyorum ama Bozkara da çıkabilir. Her halükarda Bozkara'nın şansı var çünkü sprint atma özelliği olduğu için. Üçüncü sırada önereceğim. Son olarak da 7 numaralı Koşan Aslan diyeceğim. Sonuç olarak bir Kaysbert gelene geçene direnebilir. Olur da yeterli avansı alır virajı dönerse birinciliğin kendine atabilir. Sırasıyla abim 8, 5, 1 ve 7 benim yeterli gördüğüm isimlerdir.
Peki. <clears throat> 8 numaralı Süpermen ilk sıradan gelmiş oldu sevgili dostlar. 5 numaralı Kocaoğul, 1 numaralı Bozkara ve 7 numaralı Koşan Aslan sıralamasıyla 4 isimle burayı da geçmiş olduk. Hadi bakalım geçelim. 3. koşuya şartlı 3 mücadele 3 aşağı Araplar 1200 metre kum pistte sahneye çıkacak. Bakalım 3. koşuyu 10 isim arasında neler gelecek sevgili Sait'ten.
Benim burada kırgın olduğum bir isim var. 2 numaralı Çelik Mert. Hayatın ilk yarışında ve ben bu ismin Twitter'da reklamını geçmiştim.
Evet.
Bugün berbat ötesi bir yarış çıkardı. Beklentimin çok altında kaldı. Son yarışında ise şans vermedim. O gün de gelip kazandı. Cezayı kesti.
Böyle.
Bugün vazgeçmeyeceğim kendisinden. Çünkü kaliteli bir tay olduğunu biliyorum. Son yarışında çok güzel bir şekilde kazanarak meydana veda etti. Benim favorim olacak 2 numaralı Çelik Mert. En ciddi rakibi son yarışında ilk koşuyu yorumlarken bahsetmiştim. Döviz. Bariyer dibinde çok güçlü bir sprint atarak geldi. Bugün ön tarafta bir tempo olursa Döviz sonlardaki ataklarıyla sonuca gidebilir. En ciddi rakibi olur. Daha sonra 5 numaralı Al Nasip'le devam edeceğim. Hayatın ilk yarışında
Oydo. <laughs> Verdi zehiri kaçtı. Peki dostlar, Sait'in tekrardan bağlanmasını bekleyeceğiz. O sırada mesajlara bakalım. Cümleten iyi akşamlar, şansınız bol olsun demiş Wanted Man. Eyvallah, çok sağ ol. Hayırlı yayınlar Eşref Bey. Güzel bir haftaya giriyoruz. 120 zamla başlıyoruz. İnşallah hayır gelir demiş Vedat abi, eyvallah. Urfa yarışlarında da başarılar diliyorum demiş. Çok sağ ol Vedat abi. Evet Sait'ciğim. Zehiri verdin gittin mi?
düştü ben. 5 numarada kalmıştım sanırım abim.
Evet.
Al Nasip. Hayatın ilk yarışında bu Diyarbakır'da iyi bir ismin arkasında ikinci tamamladı. Sonrasında yönünü batıya çevirdi. Tekrar Urfa pistine çıkacak bu isim. Onun da idman pisti olsun gerekse form durumu olsun iyi olduğu için 3. sıradan önereceğim kendisini. Son olarak 3 numaralı Didi Rumaja diyeceğim. İlk yarışında kaçarak kazandı bu isim. Yarın liderliği alıp kaçıp bitirebilir mi? Ben pek sanmıyorum. Çünkü Çelik Mert'in yakın preslerine maruz kalacağını düşünüyorum. Olur da tempoyu verirler, virajı da avansa dönerse artan yarış tecrübesiyle bir kez daha çıktığı gibi kazanabilir. Özetle abim 2-1-5-3 yeterli gördüğüm isimlerdi burada.
Peki. 4 isim geldi sevgili dostlar. 2 numaralı Çelik Mert ilk sıradan kuponlarda yerini aldı. 1 numaralı Döviz, 5 numaralı Alnasip ve son olarak 3 numaralı Didi Rumaya sıralamasıyla 4. koşu geçeceğiz. İkinci altılı başlangıç ayağı alıyor. Saatler 21'i gösterdiğinde başlayacak. Biliyorsunuz pazar günü ertelenen yarışlarla birlikte 3 tane yerli yarışımız var. Saat aralıklarına dikkat edelim dostlar. 4. koşu 21'de başlayacak. Bir maiden mücadeleyle dişilere ait 1200 metre kum pistte ve 3 yaşlı Araplar sahneye çıkıyor. Toplamda 13 isim var. Bol şans.
Bankom burada olacak abim. Hem birinci altılı hem ikinci altılı özelinde ben bu isme Kalem kırdım. Bu isme baksın istedim her iki kurgumda. Ona olan inancım da yüksek. O isim 1 numaralı Akşara olacak. Hayatın ilk yarışında koşmuş olduğu grup Urfa, o gün 3 tane şart 1 vardı. En hazır olan taylar bir aradaydı. Rüzgar Hamza, Oganer gibi isimler vardı. O gün Rüzgar Hamza kazanmıştı. Akşara Oganer'i geride bırakmıştı. Ki baktığımız zaman da Oganer o yarışından sonra iki yarış üst üste kazanmış bir isim. Gruba baktığımız zaman çoğu vasat isimler. Genelde Doğu illerinde Ferit Yardımcı ve Necmi Altın hazır tayları tercih ederler gibi bir hurafe var. Ben pek buna da inanmıyorum. Baktığımız zaman o iki isme, biri 10 numara Mübarrem bir yarış koştu. Kendi halinde 6. bitirdi. Yani ben Safkan'da pek bir ışık göremedim. Necmi Altın tercih ettiği isme bakıyorum. Urfa'da koşmuş. En geri bitirmiş. Sonra Adana'ya gitmiş. Yani o günkü performansını da beğenmedim. Tekrar Urfa'ya gelecek. Akşara ise ilk yarışında liderliği alıp almamak arasında bir tereddüt yaşadı. Yarın muhtemelen ya liderliği verirler, beyaz bayrak ayna yapar ya da önüne bir ismi alır, virajda atlar. Ben her iki direktifte de Akşara'nın kazanmasını bekliyorum. Her iki altılı programına da benim banko tercihim olacak. Bu kadar abi.
Peki dostlar. Net bir banko geldi. 1 numaralı Akşara. 2 altıya da denk geliyor ama ben bu isme çok güvendim dedi Sait. 1 numaralı Akşara'yı İsa Akyavuz dersinde banko yazdık kuponlarımıza 4. koşu için. Ve 5. koşuya geldik. Handikap 16 mücadele. 4 yukarı aşağı.
Bir saniye abi. Denk güçleri toplamış bu mücadele abim bir aya. Benim favorim 9 numaralı isyanım olacak. Bu isyanımın kazanması için ön tarafta tempo oluşması lazım. Çünkü sonlarda güçlü gelme özelliğine sahip olduğu için. Baktığımız zaman Yılmaz Balı ve Tanır Bey gibi isimler var. Yılmaz Balı da son yarışında çok kötü koştu. Yarın aynısı gelirse eğer Tanır Bey'i önde görme ihtimalimiz çok yüksek. Ama o günlük bir sıkıntı olduğu için bu iki isim de ön tarafı isterse tempo beklediğim için 9 numaralı isyanıma gidişat yarıyor. Benim favorim olacak 9 numaralı isyanım. En ciddi rakibi 6 numaralı Çelik Mavi olur. Son yarışını kazanarak morallendi. Buraya geliyor. Bu ismin de kazanması için ön tarafta tempo olması lazım. Keza aynı isyanım gibi zaten son yarışında ikili bitirdi bu isim. Çelik Mavi de kazanarak geliyor. Burada şansı da yüksek. İkinci sıradan önereceğim. Üçüncü sıradan 4 numaralı Efesli Halil diyeceğim. Bu pistte mesafeyi iyi koşar. Aradan sonra da bir yarış gördü. Ferit Yardımcı tercihiyle mutlaka sağlam oyunlardaki yerini almalıdır. Daha sonra 1 numaralı Kurtuluş Bey diyeceğim. Bu at çok güzel bir form yakalamıştı. Üst üste yarışlar kazandı. Ondan sonra Antalya, Adana falan denedi. Bir şekilde atı bozdular.
Tekrardan Urfa'ya geliyor. Son iki yarışına baktığımızda kısa vade mücadeleler. Bugün dişine göre bir grupta ağır kilosundan etkilenmezse Kurtuluş Bey'den de yarın muhtemelen AGF tablosunda 6-7. at çıkar. Ondan da etkili bir yarış beklediğimi belirteyim. 4. sıradan önerdim 1 numaralı Kurtuluş Bey'i. Sonrasında 3 numaralı oğlum benim diyeceğim. Zaman zaman bu tarz gruplarda her zaman söz sahibi olmuş bir isim. Yine olabilir. Onun da şansı var. 5. sıradan oğlum benim diyeceğim. Sonrasında 7 numaralı Çığ Rüzgarı ile devam edeceğim. Kağıt üzerinde baktığımızda kısa mesafe atı olarak görünüyor ama sonuç olarak bir Kaysbert ve Doğu yarışlarında illerinde Diyarbakır olsun, Şanlıurfa olsun iyi yarışlar koşan bir isim. İsa Akyavuz deklaresi varken bu ismi göz ardı etmek olmaz. 7 numaralı Çığ Rüzgarı dedikten sonra son olarak 10 numaralı Fırtınalar Diyarı diyeceğim. Fırtınalar Diyarı da iyi durumda olup şanssızlığını bir türlü kıramayan bir isim. Bugün olur da ön tarafta bir tempo mücadelesi olursa onu da grubu gerilerde takip etmediği takdirde virajdaki ataklarla sonuca gidebilir. Özetle abim burası bende 9, 6, 4, 1, 3, 7 ve 10 şeklinde.
Evet, 7 isim aldık dostlar. İlk sıradan 9 numaralı İsyanımı önerdi. Daha sonrasında 6 numaralı Çelik Mavi, 4 numaralı Efesli Halil, 1 numaralı Kurtuluş Bey, 3 numaralı Oğlum Benim, 7 numaralı Çığ Rüzgarı ve son olarak 10 numaralı Fırtınalar Diyarı diyerek 5. koşu detaylarını da aktarmış oldu ve 6. koşuya geldik. Şartlı 4 mücadele, 4 büyük araçlı İngilizler 1400 metre kum pistte sahneye çıkıyor. Toplamda 16 isim var. Bol şanslar.
Burada da 7 isme şans vereceğim abi. Çünkü zorlu bir mücadele. Mesafenin kısa olması, birden fazla kaçak ismin bir arada olmasıyla bu yarışta ters bir sonuç çıkabilir. Yani Engiri bu ön tarafı isteyen bir isim. At Demirkır, Blackbird, Bogota da bazen kaçıyor. Ama Bogota bekleyerek de kazandığı yarışlar olduğu için yarın tempo düşeceğini pek düşünmüyorum. Ama yarışın süratli geçmesi muhtemel. Benim favorim 4 numaralı Silver Cloud olacak. Ön tarafta Engiri Bull olsun, Blackbird, Hat Demirkır, Serhoş Baba bu isimler tempo yaparsa Silver Cloud sonlarda gelip tüm grubu toplayabilir. Kalitesi bu grubun zaten üstünde olan bir isim Silver Cloud. Ama bir türlü kazanamıyor. Senede bir kazanıyor neredeyse. Bence bugün kazanacağı grubu bulmuş diye düşünüyorum. Ferit Yardımcı tercihiyle benim ilk sıradan önereceğim isim 4 numaralı Silver Cloud olacak. En ciddi rakibi 1 numaralı Bogota olur. Dediğim gibi numaraya da çıkıp kazandığı yarışlar var. Bekleyerek de kazandığı yarışlar var. Bu piste aşina olduğu da ortada. Bogota'nın da ağır kilosuna rağmen şanslı olacağını düşünüyorum. İkinci sıradan önereceğim. Üçüncü sıradan Hava Storm diyeceğim 3 numara. Sonlarda deyim yerindeyse mermi gibi gelen bir isim. Olur da ön tarafta tempo gelişirse ki gelişmesini beklediğim için Hava Storm güçlü sprintiyle son sözü söyleyebilir Necmi Altın idaresinde. Üçüncü sıradan önereceğim. Dördüncü sıradan 14 numaralı Lux Star diyeceğim. Bir kez daha İsa Akyavuz tercihi var bu isimde. Onun da mutlaka kendisine şans yaratacağını düşünüyorum.
5. sıradan Goldfist diyeceğim. 12 numara. Bu isim kendini unutturdu. Bu da sonlarda güçlü gelen bir isim. Tempo beklediğim bir koşu olduğu için bu sprint atma özelliğine sahip ismi geride ya da geri planda tutmak ya da hiç vermemek olmaz. Goldfist de günün sürprizlerinden birine imza atabilir bu grupta. Zaten bu tarz grupları geçmiş bir isim. 5. sıradan önereceğim 12 numaralı Goldfist'i. 6. sıradan 5 numaralı Blackbird diyeceğim. Blackbird yakın takip edecektir muhtemelen. Virajda ağırlığını hissettirip sonuca gitmeye çalışacaktır Yusuf Cengiz idaresinde. Tam mesafesinde start aldığı için ona da bir çarpı atılmasında yarar var. Son olarak süratli isimlerden 2 numaralı Angry Bull diyeceğim. Bu safkanda da numaraya çıkmasını beklediğim yarışlarda çıkmıyor. Beklemediğim stili rakipleri olduğu zaman da numaraya çıkıp beyaz bayrak ayna yapıyor. Hani kağıt üstünde baktığımız zaman birden fazla kaçak isim var. Bunlar birbirini bitirir, sprinter isimler gelir diye yorumladım ama yani seri isimlerden daha seri gördüğüm Angry Bull olur da liderliği alırsa beyaz bayrak ayna da yapabilir. Çok kez şahit olduk buna Doğu illerinde. Birçok kaçak isim varken en seri olan numarayı belirliyor. Arka grubu uyutup yarışı çalıyor. Angry Bull'da da o potansiyel var. Muhtemelen de liderliği o belirleyecektir. Aldığı liderlikle sonuna kadar direnebilir. Özetle abim burası bende 4, 1, 3, 14, 12, 5 ve 2.
Peki, ağzına sağlık. 4 numaralı Silver Cloud ilk sıradan geldi dostlar. 1 numaralı Bogota, 3 numaralı Hawaii Storm, 14 numaralı Luke Star, 12 numaralı Gold Fist, 5 numaralı Blackbird ve 2 numaralı Angry Bull sıralamasıyla burayı geçtik. Burayı geçerek de ilk altılı ganyan özelindeki tamamlamış olduk. İkinci altılı ganyan özelinde devam ediyoruz. 7. koşu Şanlıurfa Gençlik Haftası koşusu şartlı 5 mücadele. 3 yaş İngiliz'de 200 metre kum pistte sahneye çıkıyor. Bakalım 9 isim arasında neler gelecek.
Burada alternatif bankom olacak abim. 2 numaralı Victory The Rock. Yarın bu yarışın da süratli geçmesini bekliyorum. Çünkü birden fazla ön tarafı isteyen isimler var. Kara Avcar zaten 2-3 gidip de zaten tempoya ortak olan bir isim. The Irresistible ön tarafı isteyen bir isim. Keza Azra Kız son yarışında kaçtı. Bu meydan isimlerden Bay Zeki ve Şevket Bostan da yarışlarında ön tarafa hamlesi olan isimler. Bu yarışta açıkçası tempo bekliyorum. Bu tempo gelişirse Victory Drop'a yarar. Sonlardaki güçlü atakları ve kalitesiyle bu grubu toplayabilir. Benim alternatif banko tercihim olacak. En ciddi iki rakibi var. Bunlardan ilki 3 numaralı Sauron olacağını düşünüyorum. Sauron bence Victory Drop'un önünde yarışı takip edecektir.
Sürekli ikinciliklerde gördüğümüz bir isim ama bu şanssızlığını bu yarışta kırabilir. Victory Drop'tan daha erken bir hamle yaparsa ön tarafa bu kez kazanmasını beklediğimi belirteyim. İkinci sırada en ciddi rakibi olur. Son olarak 5 numaralı Angelina diyeceğim. Bu tarz gruplarda, bu tarz mesafelerde her zaman söz sahibi olmuş bir isim. İsa Akyavuz deklaresiyle o da orta grup içerisinde yer alır. Doğru yerde verildiği takdirde mutlaka kendisine şans yaratacaktır. Yani Sauron ve Angelina Victory Drop eksik koşarsa devreye girecek isimlerdir. Ki Victory Drop kendi yarışını yaparsa da bence rakipsiz kalmış bu grupta. Yani özetlemem gerekirse abi 2 numaralı Victory Drop alternatif banko, ciddi rakipleri 3 ve 5 şeklinde.
Peki, ağzına sağlık. 2 numaralı Victory Drop alternatif banko geldi dostlar. 2 numaralı Victory Drop alternatif banko geldi. Rakip noktasında 3 numaralı Sauron ve 5 numaralı Angelina sıralamasıyla bu koşuyu da geçmiş olduk. 8. koşu Maiden mücadele dişilere ait. 1200 metre kum pistte 3 yaşlı Araplar sahneye çıkıyor. 10 numaralı Son Yıldız ve 12 numaralı TikTok ekür olarak karşımızda. Bakalım Sait'ten neler gelecek.
Ben burada 4 isim önereceğim abim. Sıralama şeklinde gideceğim ama hepsini ayrımsız tutuyorum. Çünkü grubun en hazır 4 ismi. Bunlardan ilki 12 numaralı TikTok. Muazzam işlerle hazırlanıyor ama bunu iki yarıştır yarışa yansıtamıyor. Bugün yansıtacağı bir grubu bulduğunu düşünüyorum TikTok'un. Benim en şanslı gördüğüm isimdir. En ciddi rakibi 1 numaralı Akkatmerli olur. Bu safkan ilk yarışında çok güzel bir sprint atıp gelip 3. olmuştu. Son yarışında bir dördüncülüğü var Sami Kaplan'la. Bugün yine Sami Kaplan tercihi var kendisinde. Muhtemelen yarın AGF noktasında birinci at çıkacaktır. Ama benim favorim 12 numaralı TikTok, en ciddi rakibi 1 numaralı Katmerli şeklinde. Üçüncü sıradan 6 numaralı Genç Kız diyeceğim. Bu isim de Yusuf Cengiz hazırlıyordu Tayland'dan beri. İki yarış herhalde yanlış hatırlamıyorsam o bindi. Bugün Necmi Altın'ın üstünde göreceğiz. Son yarışında bir ara kazanıra girdi ama haliyle daha hazır olan iki ismin arkasında dördüncü bitirmişti o yarışı. Necmi Altın kantarması kendisine yararsa bu uygun grupta o da kendisine mutlaka şans yaratacaktır. Son olarak 4 numaralı Demir Hazar'ın diyeceğim. İsa Katar'ın yakından ilgilendiği bir isim. Kendisi zaten çalıştırmış. İdman pistindeki görüntüsü de gayet sağlıklı. O da mutlaka sağlam oyunlardaki yerini almalıdır diye düşünüyorum. Sırayla abim 12, 1, 6, 4 benim yeterli gördüğüm isimlerdi bu yarış.
Peki, ağzına sağlık. Ekürülerden 12 numaralı TikTok ilk sıradan yazdık dostlar. Rakip hanesinde 1 numaralı Akıtmerli, 6 numaralı Genç Kız ve 4 numaralı Demir Hazalım diyerek 9. koşuya geldik. Handikap 14 mücadele 1300 metre kum pistte 3 yaşlı İngilizler sahneye çıkıyor. Toplamda 18 isim var. Maşallah kapanışta bol şanslar dilerim bizde.
Aynen abi, belirttiğin gibi 18 isim zorlu bir mücadele ama birim fiyat arttığı için ben burayı 4 isimle geçmeye çalışacağım ki inanıyorum ki bu 4 isimden biri kazanır. Olmasa da yapacak bir şey yok. Benim favorim burada 8 numaralı Kırdemir Kırım olacak. Diyarbakır yayınında bugün altılıyı bulurken benim banko tercih ettiğim isim de Kırdemir Kırım. Bir arası var ama form durumu gayet iyi. Bugün stili rakipleri var ama ben bu stili rakiplerinden bu ismi daha seri görüyorum. Liderliği alırsa dinçlikle beyaz bayrak ayna yarışı yapma ihtimali çok yüksek. Hani ekonomik oyunlar yalnız da bırakabilir. Ama ben favori önereceğim bu ismi. 8 numaralı Kırdemir Kırım'ı. En ciddi rakibi 4 numaralı İş Bitiren olur. Hayatın ilk yarışında çok güzel bir şekilde kazanmıştı. Ön tarafı kaçan ismin hemen arkasına 2-3 atmıştı hafızam beni yanıltmıyorsa. Viraj üzerindeki ataklarıyla zaten arkayla olan grubu ayırmıştı. Biraz arası var ama onun da form durumu iyi olduğu için dinçlikle etkili bir yarış gelebilir bu isimden. İkinci sıradan önereceğim 4 numaralı İş Bitireni. Sonrasında iyi durumda olup kazanamayan bir PUBG var burada. PUBG yine hayal kırıklığına uğrattı beni çok yarışında ama bu grupta da olmazsa artık peşini bırakacağım gibi. Bence bu grupta da mutlaka kendisine şans yaratacaktır ki Ferit Yardımcı var üzerinde. Ferit Yardımcı var ama ben bu ismin de favori çıkacağını düşünmüyorum. Yani nereden baksanız bir 4. 5. sıradan teşvik eder bu yarışa PUBG. İyi durumda olduğunu bildiğim için ben da 3. sıradan şans verdim. Son olarak 5 numaralı Bebesito diyeceğim. Urfa ilk defa çıkacak ama idmandaki çalışmalar olsun, genel görüntüsü olsun. Zaten Batı'da sert gruplarda mücadele vermiş bir isim. Pisti yadırgamazsa kendisini hazırlayan binicisi idaresinde o da kendisine mutlaka şans yaratacaktır. Özetle abim 8 çizgi 4-7-5.
Peki. 8 numaralı Kırdemir Kırım bir adım önde olarak önermiş oldu sevgili dostlar Sait. Rakip hanesine 4 numaralı İş Bitiren, 7 numaralı PUBG ve 5 numaralı Bebesito sıralamasıyla kapanışı gerçekleştirmiş oldu. Ağzına sağlık olsun Saitçim.
Teşekkür ederim abi. Senin de emeklerine sağlık.
Eyvallah. Hızlı oldu. <laughs> Olsun. Dostlar bu yayının sonrasında bu programı değerlendireceğiz. Uzman Erkan'la birlikte Eşref Saat'in tahminlerini görebileceksiniz. O yayınımız katıl özel olacağını hatırlatıp şovumuzu yapalım.
Bariyer Dibi katıl üyeliği şimdi çok ayrıcalıklı. Hemen bomba, sprint veya tevzi seviye katıl üyesi ol, ayrıcalıkları kaçırma. Bomba seviye.
Üyeliğiniz süresi boyunca tüm üyelere özel yayınları izleme fırsatı. Üstelik artık reklamsız. Ayrıca her gün Eşref Saati'nin tüm tahminlerine ulaşma imkanı. Sprint ve tevzi seviye. Bomba seviye ayrıcalıklarına sahip olmakla beraber yayına katılan konukların yayında aktardıkları şablonlara yazılı olarak ulaşma imkanı. Yayınları izlemeye vaktiniz yok mu? İşte sprint veya tevzi seviye tam da size göre. Hemen kanalımızın ana sayfasında bulunan katıl butonuna tıklayın ve bomba, sprint veya tevzi seviye üye olarak vakit kaybetmeden ayrıcalıklardan faydalanmaya başlayın.
Peki. <laughs> Cemile'ye tekrardan teşekkür ederiz. <laughs> Ne güzel. Evet dostlar. Sait'in de diğer günlerdeki altılı ganyan şablonlarını uğurluyorum.com sitesinden bulabileceğinizi hatırlatmak isterim. Diğer günlerdeki altılı ganyan şablonlarını uğurluyorum.com sitesinde kendisinin ve Uğur'un tahminlerini görebileceğiniz VIP bölümünden ulaşabilirsiniz. Bu şekilde üyelik de gerçekleştirebilirsiniz ama ücretsiz üyelik gerçekleştirerek de diğer bahis oyunlarından da faydalanabilirsiniz. Zaman zaman da ücretsiz tahminler de ekrana gelecektir, göreceksiniz. En azından bir ücretsiz üyelik gerçekleştirmenize destek olmanızı rica edeceğiz. Yine Sait'i Twitter üzerinden BySait7 yazarak takip edebilirsiniz. Soru görüşlerinizi aktarabilirsiniz oradan kendisine diyerekten. Teşekkür ediyoruz Sait'e. İmkan bulduk ve kendisini sahalara aldık. Artık bir dahaki imkan ne zaman buluruz bilmiyorum ama değerli vaktini ayırdığı için teşekkür ediyorum. Son sözlerini alıp kapanışı yapalım.
Ben teşekkür ederim abi. Bugün önemli bir gün. Anneler Günü. Bütün annelerin Anneler Günü'nü buradan kutluyorum. Öte yandan bir seçim günü. Allah milletimize en hayırlısını nasip etsin diyelim.
Amin. Ben de tüm... Pardon. Ben bitti sandım.
Şanlıurfa programı özelinde de herkese bol şanslar dilerim. Bursa yeni için şimdiden sana da başarılar abi.
Sağ ol, Allah bana kolaylık versin. <laughs> Ölüm bülteni var ama neyse dur bakacağız. Evet dostlar, tüm annelerin ellerinden öpüyorum hepsinin. Tüm annelerin anneler günü de kutlu olsun. Sait sağ olsun hatırlattı bize. Gerçi biz biliyorduk da hani unuttuk yayın heyecanı.
Doğrudur abi.
Herkese çok selamlar, saygılar. Bursa programında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın dostlar.